Aynen. Genelde yavaş gideceğim abi, önümüzde kalsın piyadeler. Arkaya dönemiyorsun ya.
Tamamdır.
Abi piyade. Markımda da var. Burada abları var. Solda. Geri dönüyorum. Buradan bir yerden attı abi. Hızlı gidiyorum. Karşıda piyade. Binanın sağ dibinde. Sağda, sağda, sağında. Duvarın köşesi. Bak yerde yatıyor. Tamam. Tamam, uzuyorum. RBS marklamış, bir RBS'i vuralım mı yoksa sağdan kaçayım mı?
Vuralım. Şu arkada araç mı var?
Yürüdüm abi.
Yok.
Göremedim. Görürsen söyle döneyim.
Yok. Tam patlamış.
Tamam. Kahvem geldi, içemiyorum. Helikopter bizden. Abi tam önümüzde piyade. Aynen. Sola doğru döneceğim. Abi tam solumuzda roketçi var. Bina içi, bina içi. Geri çıkıyorum. Sağa doğru dönüyorum. Hop yedik.
Ay yedik. Kötü yedik.
%80, %80'iz, o kadar değil. Kim mi? Biraz daha dönüp geleyim mi? Hop kaçtım roketten.
Aa, hub içerideymiş. Binanın içinde. Şu binanın içi hub.
Tamam. Döneyim mi?
Dön bir tur daha dönelim sonra kaçalım.
Döndüm. Hafif bir smokladım da. Galiba smoklamamışım ya. Yavaş gidiyorum abi direkt. Görürsen vurursun diye. Şu sağ binadan attılar sanki, emin değilim ama. Roketleri. Tam karşı binada var abi. Markımda. Markımda piyade. 2-3 tane piyade var abi, bize bakıyorlar.
Nerede?
Tam markta. Duvarın sağındalar. Aynen. Orada. Yürüyorum onlara doğru.
Bas bas onlara doğru bas.
Onlar da haplat olabilir. Dönüyorum bir daha.
Bir daha dön. Bunlar öldü ya.
Ölmüş ölmüş aynen. Ben sola bakıyorum abi daha çok.
Tamam ben sağdayım.
Terse. Durdum. Geri geleyim biraz.
Tamam gidelim, yanıcımız bitti.
Tamam direkt dönüyorum ama.
Hı hı.
Muhtemelen tank da bize doğru oynuyordur artık. Piyade isyan etmiş.
Olabilir.
Onu bizim tank. Ulan korktum ha.
Korkutalım mı?
<laughs> Hayır. Mert abiler abi onlar da bizi korkutursa sıkıntı olur.
Aha. Oo, loji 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 loji. Aa öldü be.
Nerede? Mark.
Ya Mert abi locimi yedi ya.
<laughs> Bize kalmadı.
<laughs>
Ne attı ona ya? Şey mi attı acaba? BRDM mi geldi?
Oo, helikopter iniş yapıyor.
Nerede? Durdum. Durayım mı?
Tamam böyle dur.
Tamam durdum. Aha arkana vurdum.
Patladı. Tamam Mert abi gibi patlatmış olabilir.
Çok güzel. Aha.
Ananı.
Aha. Lastikler patladı. Mayına oturduk. Mayın mayın aynen.
Sadece lastik mi?
Aynen lastik bir de 150 can.
Üf. Daha yeni geldik main'den ya.
Abi şöyle şuraya hemen bir iki dakika gel seninle bir şey atak ya. Gel gel. Malzeme var.
Var mı?
Var var.
Ha varmış, iyi atalım o zaman.
Ben sana dedim repair atalım diye. <laughs> Anlamadım da hissetmişim.
Sen bin.
Şeye baksana abi. Al, <laughs> şu araca bir baksana.
Oğlum o ne lan?
<laughs> Aracın fotoğrafını çeksene abi. Sağ tarafta full inik bak. <laughs> Yok piyade ya bir şey yok. Smoke sen mi attın dedim de. Abi araç olabilir. Smoke bizi atmamış. Sağda kova kova var.
Evet duydum.
Yok. Hızlı hareket ediyorum.
Şu arkada bir yerlerde bu arada. Şu tarafa doğru oynasana.
Bravo mu?
Hı hı.
Ben biraz daha sağda duydum abi.
Sen bir oyna.
Tamam Bravo'na gidiyorum. Sağ bir yandan sağa bakıyorum.
Tamam gördüm. Bravo'mda.
Hareket ediyorum abi vurmasın diye.
Hı hı.
Vurabilecek. Stabil hareket ediyorum.
Oo bizimki.
Vurdu. Yanıyoruz. Vur abi ben inip tamir edeceğim.
Bir daha attı.
Allah o da ya.
Patladı ha bitti.
Patladı herhalde.
Bu kadar kolay olmaz.
Aynen aynen ondan bitti. <laughs>
Benim yüzümden bitti birazcık. Lojiyi patlatmış tarafta kim vardı acaba?
Oy.
28. Güzel.
Ya oğlum şu başı güzel olacaktı ya.
Yine heyet yine heyet.
Tam videoluk maçtı da.
Vay arkadaş.